Arkadaşlar selamünaleyküm. İnanın çok heyecanlıyız. Yani bu haberi sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Mabeyn tarihinde herhalde gerçekleşmiş en büyük olaydan size bahsedeceğiz. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir hikaye paylaşmıştık ve orada sizlere çok güzel bir haber vereceğimizi söylemiştik. Ama bu haberi vermeden önce belki de bu videoyu ilk defa karşılaşan, yani Mabeyn'in ilk defa bu videosunu gören kardeşler için ilk başta biraz Mabeyn'den bahsetmek istiyoruz. Mabeyn nedir? Mabeyn nasıl kuruldu? İşte Mabeyn <laughs> arkasında kimler var? Nasıl bir hizmet yapılıyor? Neler oluşuyor içeride? Biraz bunlardan bahsetmek istiyoruz. Şimdi Mabeyn e, yaklaşık beş altı senedir, bakayım iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, altı senedir. Heh. Mabeyn yaklaşık altı senedir e, İslami hizmet veren bir kuruluş. Peki bu nasıl kuruldu? Şöyle çok kısaca ve hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. İlk başta bizler kardeşlerle beraber e, üç beş genç kendi aramızda dersler yapmaya başladık. Yani kafelerde. Daha sonra Cenab-ı Allah çok küçük bir yer bize bir nasip etti. İlk başta orada dersler yapmaya başladık ve bir süre orada devam ettik. Ve devam ederken orada ilk başta sadece kendimize ders yapmaya için aslında niyetle girdik. Ama daha sonra bir baktık bu iman hakikatlerini ilk başta kendi çevremize duyurmaya başladık. Birilerine anlatmaya çalıştık. Birilerini kendi bulduğumuz o küçük otuz kırk metrekare kadar yere çekmeye başladık. Ee, orada bir şeyler yapmaya, bir şeylerle uğraşmaya başladık. Onlara iman hakikatlerinden ilk başta hem kendimize dersler yapıyorduk hem de onlara. Daha sonra bize orası yetmemeye başladı. Ve orası yetmeyince de yeni bir yere çıkma ihtiyacımız oldu ve şu anda bulunduğumuz yeri bulduk. Ve burada da beş senedir hizmet etmekteyiz. Peki nasıl hizmetlerimiz var? Mabeyn nelere vesile oldu? Mabeyn bugüne kadar, yani altı senedir birçok kardeşimizin hayatına dokundu. Yani sayısını artık bilmediğimiz kadar kardeşimizin hayatında artık Mabeyn oturmuş bir vaziyette. Birçok kardeşimizin imanına vesile olundu, birçok kardeşimizin namazına vesile olundu, birçok kardeşimizin işte iman hakikatleriyle tanışmasına, Risale-i Nur'larla tanışmasına vesile olundu. Birçok kardeşimizin Kur'an'la tanışmasına, Kur'an öğrenmesine vesile olundu. Belki de birçok kardeşimizin iman dairesinde kalmasına vesile oldu ve inşallah bundan sonra da böyle vesilelere devam edecek. Tek amaç ve gayemiz de bu yönde. Sadece Gebze'de de değil, Türkiye'nin birçok noktasında kardeşlerimize ulaştık. Sadece, sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok noktasındaki kardeşlerimize ulaştık. Yurt dışında bir kardeşimiz bize mesaj atıyor. Abi sizin vesilenizle iman ettik ve sizin vesilenizle işte çok şey öğrendik diye. Hani bizim kendimizin gidemediği, belki de hiçbir zaman gidemeyeceğimiz noktalarda orada kardeşlerimize bir şeyler anlatmışız. Yani bir internet kablosuyla, bir sosyal medyayla bunlar bizi çok çok şevklendiriyor ve Daha da işte bu yolda koşturmamıza Cenab-ı Allah bunları da vesile ediyor ve inşallah da koşturacağız. Şimdi Mabeyn'de burada bir avuç genç kardeşimize tamamen gönüllülük olarak, gönüllülük esaslı bir şekilde koşturuyoruz. İlk başta kendi imanımıza muhafaza etmek ve daha sonra başkalarının imanına vesile olmak için Cenab-ı Allah inşallah bizlere bu yolda devam etmeyi nasip eder. Şimdi gelelim müjdeli habere. İlk başta hani müjdeli haberi neden bu kadar beklettik? İşte neden ilk başta sizle paylaşmadığımızı da söyleyeceğiz. Şimdi müjdeli haberimiz dediğimiz gibi beş senedir biz buradaydık. Burada kiracı olarak kalıyorduk ve bir süredir de buranın satılma gibi bir gündemi oluştu. Ev sahibimiz burayı satmak istedi. Ama bizler tabii bir maddi gücümüz olmadığımız için biz tabii çıkmak gibi bir niyetimiz vardı. Farklı yerler arıyorduk. De internetten bakıyorduk acaba nereye çıkabiliriz? Ki ama gündem ekonomiden dolayı da çok sıkıntılıydı. Biz kara kara düşünüyorduk açıkçası ne yapacağız, ne edeceğiz. Hatta bir ara böyle biraz bir ümitsizliğe girdik. Acaba küçülüyor muyuz, sıkıntı mı yaşayacağız gibisinden. Ama daha sonra bir tanıdığımızın vesilesiyle, işte onun bir gazlamasıyla biz de acaba alabilir miyiz, alınır mı gibisinden bir düşünceye girdik ve bir iki adım atmaya başladık. Şimdi bu süreci neden sizlerle paylaşmadık? Yani en başından beri ya biz böyle bir e, alma düşüncemiz var gibisinden. İlk başta bunu söylememizin nedeni bizler ilk başta kendimiz ne yapabiliyoruz? Bir onu görmek istedik. Kendimiz bir adım attıktan sonra işte sizlerden bir şey beklemek istedik. Çünkü böyle daha samimi olacağına inandık. Çünkü biz daha bir şeyler yapmadan başkalarından bir şeyler beklemek pek samimi olmaz diye düşündük. O yüzden ilk adımları biz attık ve bunu da kimseye duyurmak istemedik. Adım atmaya karar verdik ve bu karar verince de inanın çok duygusal anlar yaşadık. Yani birçok kardeşimiz işte evlenme sürecinde olanlar evlilik için biriktirdiği paraları getirdiler. Öbür yeni evlenen kardeşlerimiz vardı. Yani daha eşlerinin üzerindeki altınları getirip sırf medrese alınsın diye infakta bulundular. Arabasını satan kardeşimiz oldu. Bununla beraber cebindeki son harçlığı veren kardeşlerimiz oldu. Yakın çevrede böyle bir şeyler yapıyoruz diye kolundaki bileziği gönderen ablalarımız oldu. Yani daha sayamayacağım kadar bu tür sahnelerle karşılaştık. Elhamdülillah bu süreçte ilk adımlar atıldı ve çok güzel bir şekilde yol kat ettik. Ve e, buranın alımı için gerekli olan yarı ücreti, yarı parayı biz tamamladık ve Cenab-ı Allah da burayı almayı bize nasip etti. Peki geri kalan yarı parası ne oldu diye soracaksanız bu geri kalan yarı parasını da farklı yerlerden borç aldık. Yani geri ödemek sözüyle. Şimdi bizler de bundan sonraki süreçte sizlerden destek bekliyoruz. Çünkü dediğimiz gibi ilk başta biz elimizde ne varsa ortaya koymaya çalıştık. Buradaki kardeşler dediğimiz gibi yani arabasını satan, eşinin altınlarını getiren, evlenmek için para biriktirip o parayı getiren kardeşlerimiz, öğrenci olup cebindeki son harçlığını veren kardeşlerimiz oldu. Yani bütün gücümüzü bu yönde harcadık ama bundan sonra bu borcu ödemek noktasında e, sıkıntı yaşıyoruz.
E, ve bu borcu ödeyebilmek için de sizlerin de desteklerine ihtiyacımız var. Yani bu konuda maddi manevi bütün desteklerinizi bekliyoruz. Özellikle dualarınızı bekliyoruz. Cenab-ı Allah yani bu hizmette e, sizleri de inşallah vesile kılar. Bu hizmette infaklar edebilmeyi nasip eder. Çünkü burada yapılan bütün hizmetlerden, vesile olunan her şeyden buraya için destekte bulunan, maddi manevi yardımlarda bulunanların hisseleri var. Yani daha bu zamana kadar dediğimiz gibi sayısını bilmediğimiz kardeşimizin hayatına vesile olundu. Yani namazına, Kur'an'ına, imanına, yani bunlar basit şeyler değil. Düşünsene, yani senin destek verdiğin bir yer, işte belki de e, hayatında senin için işte çok büyük olmasa da ama infakta bulunduğun bazı şeylerle birilerinin hayatı değişecek. Yani ahirete gittiğin zaman işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, sebep olan yapan gibidir. Belki de sen evinde oturur hiçbir şey yapmamış haldeyken ahirete bir gidip bakacaksın ki ya binlerce insan hayatına vesile olmuşsun. Bununla ortaksın. İşte binlerce insanın imanına vesile olunmuş bir şeyde sen bununla ortaksın. İnşallah Cenab-ı Allah bu yolda bize infak etmeyi nasip eder. Yani bir düşün ya, ahirete gittin. Bir baktın ki sevapların daha ağır basıyor ama sen bunları işlememişsin bile. Bunları sorduğun zaman Cenab-ı Allah belki sana orada diyecek ki ya bak senin bugün şu zaman şu yere yaptığın infakların neticesinde bu sevaplar sana geldi. Yani böyle bir şey duyduğunu bir düşünsene. İşte biz de burada tam olarak bunu istiyoruz. Yani sizlerin destekleriyle bu borçları ödeyip daha sonrasında başka insanların da imanına, başka insanların da namazına vesile olunmasını istiyoruz. Ama bizler işte dediğimiz gibi bu konuda kendi başımıza yapabildiğimizi yaptık ve inşallah daha da yapmaya devam edeceğiz ama sizlerin bu konuda yardımlarına ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah bu hayırlı işte inşallah hepimizi ortak olmayı nasip eder.